Hadi. Verecek mi?
Çok kötü bir seçeneğim ben şu an.
Ya gel, bir şey yapmaz.
Capiş, yavaş.
Yavaş annem.
Yavaş.
Yavaş kızım.
Yavaş, yavaş, yavaş.
Bak, aferin sana. Sen çözeceksin artık, köpek fobin kalmayacak kapı sayesinde.
Bir şey ister misin buradan?
Ben de bir tane çavdar alayım.
Keseyim mi?
Kes.
Tamam.
Beşiktaş'ın en güzel fırını. Hava birden karardı ya.
Yağmur yağacak herhalde.
Yağmur yağacak aynen. Burada da köpek yarışması var. Frisbee'yi nasıl yakalayacak? Yarışmamızın adı Frisbee yakalama. Bu ırklar zaten eğitim köpekleri. Yani bu köpeğin DNA'sında var. Bu köpek çalışmak için ve şov için üretiliyor. Siz bu köpeğe günde 3 saat, 4 saat antrenman yaptırmazsanız bu köpek mahvolur. Yani köpeğin yeteneği ve kabiliyeti şov yapsın ya da diğer anlamıyla diğer türü de koruma köpekliği yapsın diye üretilen ırklar. Şimdi bizim bunu Kapya'ya yaptırma imkanımız yok. Çünkü Kapya bir golden. Zaten üretim şekli Golden'da böyle bir şey yok. Tabii ki at getir bütün köpekler seviyor ama bu ırkın özelliği bu. <laughs> Bak vermiyor. <laughs> Vermiyor. <laughs> Ay çok tatlı. <laughs> Şimdi bu kedi yarışmasını bize bir anlatır mısınız? Nedir kedi yarışması?
Evet, kedi yarışması iki şekilde yürüyor, devam ediyor. Bir güzellik yarışması olarak devam ediyor. Bir de ırk garantisi olarak devam ediyor.
Ha, tamam.
Burada çeşitli ırklar yarışıyor. British Shorthair, Scottish Fold, Ragdoll, Sphynx, birçok çeşit var.
Hı hı.
Bu ırklar gerçekten söylendiği gibi mi? Hakemler bunları değerlendiriyor, bakıyor.
Hı hı.
İlk öncelik bu. Üç hakem bakıyor. Üç hakeme göre de söylenen ırklar doğruysa tescilleniyor.
Evet.
Günün sonunda da tescillenmiş bu ırklar arasında güzellik yarışması yapıyor.
Hı hı.
Birinci, ikinci, üçüncü belirleniyor. Güzel bir etkinlik.
Hepsi çok güzel ya. Baksana ya. Peki bunu kediler, buradaki bütün kedilerin hepsi çok acayip bir şekilde uyuyor. Zaten kediler uyur ama birçoğunda da stres var.
Evet.
Yani stres hani evinden ayrılıyor, kafeste başka bir yere geliyor.
Doğal. Evet. Evet.
Peki o stres için onlara verdiğiniz herhangi bir şey var mı? Hani iyi gelmesi için.
Yani Tabii ki kimyasallar bizim önermediğimiz şeyler. O yüzden bakın bir kum kabı koyuyorum mesela, tuvalet kabı gibi, ama onun içine giriyor hayvan, oturuyor, o kumda enerjisini, stresini atıyor, rahatlatıyor bunu. İşte örtüyoruz kafeslerin üzerlerini ki bunlar ev kedileri, hibrit ev kedileri, dışarı çıkan kediler değil.
Rahat. Evet. Evet.
Burası da bir fuar alanı. Her zaman fuar alanlarında olmuyor yarışmalar. Bu kadar kalabalık alanlarda olmuyor ama bu sefer böyle denk geldi.
Peki.
Tabii ki biraz stres yapıyorlar ama saat geçtikçe 2 gün sürüyor. Bugün böyle stresliler ama yarın alışıyorlar. Çabuk uyum sağlıyorlar.
Evet.
Normal yani şu anda.
Peki daha bu yarışmanın bir ödülü bir mama mı? Yani bu kediler niye yarışıyor? Irkını ispat ediyorlar ve güzellik yarışmasında ödül alıyorlar. Ama kedi tabii ki bunun farkında değildir tahmin <laughs> ediyorum. Hani kedi ben güzellik yarışmasında birinci oldum diye dolaşmıyordur ama bunun ne gibi bir faydası var?
Evet. Bunun gerçekten çok büyük faydası var. Bu sadece Türkiye'de değil, uluslararası alanda yapılıyor.
Evet, Avrupa'da çok daha fazla.
Avrupa'da, Rusya'da, Amerika'da, hani dünyanın hemen hemen bütün ülkelerinde bu yarışma yapılıyor ve bu kedilerimiz bizim çeşitli dünya üzerindeki derneklere kayıtlılar.
Hı hı.
Hepsinin bir ID numarası, bir SCR numarası var.
Hı hı.
Bu kediler yarıştıklarında ırkları tescillendiğinde bu her yerde yayınlanıyor. Bunların doğacak çocukları da şampiyon ve tescillenmiş anne babanın çocukları oluyor. Bundan daha iyi bir ödül, tabii ki kedi bunu anlıyor, anlamıyor. Biz onun için bir şey diyemiyoruz ama sonuçta şampiyon soylara sahip olmuş oluyor. Atalar şampiyon geliyor, kendi şampiyon oluyor, çocuklar şampiyon olarak devam ediyor.
Hı hı.
Böyle kedilere evde bakmak, beslemek de büyük bir ayrıcalık oluyor tabii ki yani.
Tabii soyunu sopunu her şeyini biliyorsun anlamında.
Ya soy ağacı onun için hani biz önemli diyoruz. Yani pedigre bunun için önemli diyoruz.
Hı hı.
Tabii ki hani <laughs> doğadaki canlıları da seviyoruz ama bunlar çok daha farklı, çok daha değişik.
Evet.
Eve uyum sağlayan, ev ortamında eşyalara zarar vermeyen, insanlarla barışık yaşayan canlılar bunlar.
<laughs>
Bu genlerden geliyor. Yani sonradan olmuyor. Genlerinde yüklü geliyor.
Anladım. Peki bunları anne, bu anne öbürü baba mı?
Yok, hayır. Burada iki tane kardeş, dişi kardeş var. Bunlar 6 aylıklar.
Hı hı.
Anne adayı.
Hı hı.
Büyütüyoruz biz onları. Getirdik dereceleri alsınlar diye. Bu ufak yavrumuz bizim. Annesi ve babası evde, onu getirmedik. Onu da tescil ettirmek için getirdik yarışmaya ve ilk ödülümüzü de o aldı zaten.
Öyle mi?
Evet, ilk ödülü yani 8 kedimizin içerisinde o aldı.
Apa! Oğlum, annem.
Mutluyuz tabii yani.
Okay. Peki teşekkür ediyoruz. Çok mersi.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun bilgiler için. Sağ olun.
Sağ olun.
Bütün kediler yorgunluktan pert düşmüşler. Hepsi acayip bir şekilde uyuyor. Bak.
Bitmiş çift okey'e dönüyor kediler ya. Vallahi. Bak bak. Şunlara usluluğa bak. Şimdi usluluk değil bu, yorgunluktan sızma. 3 gündür yarışıyorlarmış. Bak. Pertoski. <laughs> Hepsi yorgunluktan uyuyor bunların. Stresli bir ortama geliyor adamcağız yani.
Çok streslendiler, evet.
Bunlar tüysüz kedi mi diyoruz biz bunlara?
Evet, Sphynx diyerek geçiyor.
Sphynx.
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 Hı hı.
Nereden satın aldık galiba değil mi bunları?
Yurt dışından getirdik erkeğimizi. Dişimizi de İzmir'den bir yerden aldık.
Ondan sonra çiftleştiler. 3 tane bebekleri oldu bunların.
Evet, şu an
Dokunmasak olur mu? Çok kedi var ya.
Ama tüysüz kediye çözüm bulmuşlar yani. Kedilerin en büyük sorunudur ya tüy. Kıl tüy hikayesi.
Aynen.
Ama fena var ya. Şunlara bak ya. Siz bunlara evde mi bakıyorsunuz?
Tabii tabii, evimizde. Kendi kedilerimiz.
Ailecek aile takılıyorlar yani.
Evet, yavruları vereceğiz de hani kendi kedilerimiz kalacak.
Nereden başladı bu tüysüz kedi merakı?
Yani kızlarım söylemişlerdi. Tüylü kedi istiyorlardı.
7 sene, 6-7 sene önce ilk zaten almıştık kedimizi.
Daha önce vardı.
Öyle yani hep kedi beslemek istiyorduk. Daha önce de vardı evde bakıyorduk kedi ama çok tüy oluyordu evin içinde. Dedik annem böyle böyle bir cins var. Türkiye'de pek fazla yoktu açıkçası.
Yok, evet Türkiye'de hiç yok.
Evet. Evet.
Ben hiçbir yerde görmedim.
İzmir'de bir Rus bir hanım vardı. Ondan şey yaptık. Onun aracılığıyla.
İlk oradan aldık. Sonra erkek bulamayınca yurt dışından getirdik.
Allah. Çiftleştirmek için. Peki diğer kedilerden farkı ne?
Çok sıcakkanlılar. Yani bakım olarak da arada yıkamak gerekiyor kirlendikçe. Anlaşılıyor zaten derisinden üstünden kirleniyor. Sıcak soğuk birazcık direkt güneşe maruz kalmamaları gerekiyor. Bir de soğukta da cereyanda kalmamaları gerekiyor. Onun dışında çok bir bakım zorlukları yok.
Şunlara bak şunlara. Yorgunluktan hepsi pertoski. Bak hepsi uyuyor. Bak. Ya bu gürültüde nasıl uyuyabiliyorlar ya? Allah'ım yarabbim şunlara bak ya. Hey pıtırcıklar. Pisi pisi ne haber? Bembeyaz. Ben götürsün. He? Ne yapıyorsun sen? Kedi güzellik yarışması. Allah'ım şu tipe bak ya. Şu güzelliğe bak ya. Biz ilk defa kedi güzellik yarışmasına giriyoruz da merak ediyorum yani.
Sevebilirsiniz.
Ne kadar uysal duruyorlar ya. Bunlara bir şey mi içiriyorsunuz?
Uysallar zaten. Yok, hiçbir şey yedirmedik.
8 saatlik bir yoldan geldim de yorgun.
Ha, 8 saatlik yol. Tabii ki yorgunlar. Ödülleri var mı bu arkadaşların?
Şu arkadaşım var.
Bu arkadaş ne aldı? Uyuyan güzel ödülü mü aldı bu?
Daha henüz sırası gelmedi o ödül almaya.
<laughs> Uyuyan güzel. Öyle mi?
Evet, bizim sıramız gelmedi daha.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Efendim.
Şunlara bak ya.